Şu bakkalı da rahmetli olmuş Barış abinin yanında, onu da anlatayım da. Bakkal Sabri vardı. Barış abi çekimde, Lale'de bizde çekimlere geldiği için yan bakkalı köşkün yanındaki Sabri demiş. Bizim gelen çocuklara demiş Doğukan'la Batıkan'a bir hesap açıyorum. Yani ne isterlerse ver. Hani sokakta oynuyorlar, acıkırlar.
Hı, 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 hı.
Ekmek de şuydu bu.
Gazoz eller, ekmek arası.
Tabii tabii. Bu bizim kulağımıza geldi, benim kulağıma geldi. 2000'de. Sabri'ye iniyoruz. Oradan sigara ver. Bir ufak <laughs> bir ufak rakı ver. Sen yarım ekmek pastırma da yap şöyle. Ayrıca bir de paket yap. Nereye? Yaz Barış Manço hesabına.
Şey yani, Doğukan Batıkan hesabı.
Doğukan'la bak. Tabii onun defterine. Barış abi geliyor bir gün hesap ödemeye. Bir açıyor, oha diyor. <laughs> Bu ne diyor. Bu diyor bizim çocuklar mı işte bu kadar rakı? <laughs> Yok Barış Bey diyor, senin ekip diyor hiç durmadan buradan <laughs> alışveriş. O defter o gün kapanıyor zaten orada.
<laughs> Alemsiniz ya.
Biz açı yakaladık mı?
Hesap
Biz de az değildik. Yani biz yani adamı delirtiyorduk.
ya ekip olayı bu ama. Yani ekipte bu tür şeyler olduğu zaman keyif veriyor. Yoksa monoton böyle ne bileyim ya böyle askeri düzen gibi falan bir şeyler çok keyif vermiyor insana.
Tabii. Yok yok.
Biz bunları istiyoruz tabii.